Meryem نگاه کن، Meryem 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 نگاه نگاه کن. صبر کن، صبر کن، صبر کن، خراب شد.
Hay maşallah, hay maşallah.
Hay maşallah.
Meryem
Başkana
Eslem.
Vallahi sizi tebrik ediyorum yani. Yani bu ana caddede yani en azından at ürkmüyor.
Evet. Alıştırdık.
Başkanım hayırlı olsun. Dur oğlum.
Başkanım arkadaşlar ziyarete gelmiş.
Evet. Paşam dur. Gel.
Yok yok, merak etme.
Hayırlı uğurlu olsun. İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyi vallahi, sağ olun, teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz.
Yeni bir dönem. Başarılarınızı diliyoruz.
Sağ olun, teşekkür ediyoruz.
Çok güzel yenilikler getireceğinizden, Konuşmalarınızdan, röportajlarınızdan, siz de işinizin güzelliği.
Çok sağ olun. Çok sağ olun, çok teşekkürler. Vallahi hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ne güzel. İsmi nedir?
Manas.
Manas.
Şu iç hilali de alabilirsek özellikle onu. Şurada da var, yok burada da var.
Dur oğlum. Paşam.
Ben biraz da bu işin eğitimini de aldım.
Öyle mi?
Hafif amatör gibi sayılırım ama bir tık profesyonelleşiyorduk, kaldık orada. İnşallah devamı gelir.
İnşallah başkanım.
Dünyanın en güzel şeyleri.
En güzel, en sadık.
Aynen. Bu biraz huzursuzlandı.
Bu ta Kocaeli'den geldi. Başkanım seni görmeye.
Maşallah, maşallah. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz tekrar.
Aynen Sefer abi gönderdim.
Kendinize iyi bakın. Sağ olun.
Aynen. Biraz daha gelin.
Kardeşimiz vallahi helal olsun.
2,5 saate geldi.
Evet, şimdi de geri Turhal'a geçecek.
Ya dinlenseydiniz.
Durmayalım başkanım, Başka bir zaman.
Tamam. Tamam, ben geleceğim oraya.
Gel, lütfen gel.
Ya gerçekten çok enteresan bir karşılama oldu. Çok da güzel oldu, çok da anlamlı oldu. Ben de meraklıyım bu at işine. Uzun zaman önce ben de bu konuda bayağı bir eğitim aldım. İnşallah devamı gelir. Öyle umut ediyorum. Bu vesileyle çok teşekkür ediyorum geldikleri için. Enteresan bir şey oldu, ziyaret oldu. <laughs> Benim için anlamlı oldu. Ben de şaşırdım şimdi, bir şey de diyemiyorum. Teşekkür ediyorum. Şimdiden bayramlarınızı tebrik ediyorum. Hayırlı bayramlarınız olsun. En kısa sürede görüşeceğiz. Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Çok sağ olun. Görüşmek üzere.
Rüzgarıma özel bakıyorum. Kendi şahsiyatım. Yazıcıoğlu Başkanımı da kazandığını duyunca zaten gönülden orada destek veriyorduk. Duyunca atımızdan çıktık geldik. Yani atımızdan geldik. Arabası var ama insanlar diyor yürüyerek mi götürüyor? Yok. Atımızı arabamıza attık geldik. Tekten buraya ama atımızla geldik.
Peki Tokat'ta sokaklarda gezdiniz. Nasıl bir tepki var?
Muhteşem. İnsanların ata hasret olduğunu gördük. Yani at Türk'ün kanadıdır diye biz de atları insanlara tanıtmak için çarşılarda geziyoruz.
Biz atları insanlarla aslında biraz daha bağdaştırıp yakınlaştırmaya çalışıyoruz ve başkanımızı tebrik etmek amacıyla böyle değişik aslında bizim kültürümüzü daha çok öne çıkarmak için geldik. Kendisinin de zaten biniciliği varmış. Yakın zamanda aramızda görmekten onur duyarız. Yeni dönem hayırlı olsun diyorum. Hayırlı Ramazanlar diyorum. Hayırlı tatiller diliyorum. İnşallah bu dönem başkanımız için ve hepimiz için çok güzel olacak.
Farklı bir duygu. Turhal'dan buraya gelmişler. Çok çok teşekkür ediyoruz kardeşlerimize de. Başkanımızı ziyarette bulundular. Bunlar bizlere tabii ki mutluluk veriyor. Yani Tokat'ta gerçekten bir değişim başladı. Her şey çok güzel olacak Allah'ın izniyle.